Evet, bugün yine Ankara'dayız. Temelde pvc membran uyguluyoruz.
Outrageous, I own it. No stranger to the moment. You make me feel alone.
Nedir pvc membranda temel uygulamasındaki dikkat edilmesi gereken noktalar derseniz, öncelikle zemini şöyle usulüne uygun hava makineleriyle süpürüyoruz. Varsa çapakları temizliyoruz. Ardından zemine şu gördüğünüz beyaz geotekstil keçemizi seriyoruz. Geotekstil keçelerden sonra pvc membran serilmeye başlanıyor. Yine pvc membranı ek yerlerinden uygun ısı kaynak makinalarıyla yapıştırıp ihtiyaca göre arasına basınçlı hava testi vesaire yapılıp uygunluğu kontrol edilebilir.
Just trying to live in the moment. Does it make you feel alive? And I'm trying to let you fake it your own way, but in time your mountain will crumble down, and it will make you feel alone. I'll disregard you in the summer. I'm not calling out for you. Yeah, I never wanna trip like you to wear me out. But if you're standing with me, don't hold on to the fire till it burns you to the ground.
Ustalarımız şimdi zemini hazırlıyorlar. Bir yandan temizlik devam ediyor. Alanı şöyle size göstermeye çalışayım. Bir yandan beton dökülmeye devam ediyor. Gro betonlarımız. Yanlarda gördüğünüz gibi yan kanatlar, parapetler var. Membranı burada radye beton, dökülecek betonun bir 20 santim falan aşağısında hesap ederek bırakıyoruz. Ardından perde duvarlara başladığımızda bu kanatlar söküldüğünde yukarıdan gelen membran yine bu kanattaki pvc membranla birleşecek. O zaman tam bir bohçalama olacak.
Malzemenin altını keçesini sermiştik. Malzemeyi yerleştirmiştik PVC membranımızı. Şimdi PVC membranın üzerine tekrar bir geotekstil keçe geliyor. Keçenin üzerine de koruma betonumuz. Hava biraz rüzgarlı, bu keçeleri topluyor. Biraz bizi uğraştırdı tabii. İmalat sırasıyla grobeton, geotekstil keçe, PVC membran, tekrar bir geotekstil keçe, finalde üzerine koruma betonu. Kalınlığını da şöyle göstereyim. Bu beton kuruyunca üzerine direkt donatı başlayacak. Demir döşenecek.
Outrageous, but I own it. No stranger to the moment. You won't make me feel alone. You say that I'm broken, not trying to fit into your mold, and I'm better off alone. I'll disregard you in the summer. I'm not calling out for you. Yeah, they never wanna trip like you to wear me out. But if you're standing with me.